Niye fazla mı buldu?
Ön taraf biraz fazla.
Aynur Akar, çöp alanında e, güzel bir <clears throat> çöp alanını toprakla örtmüşler. Artık çöp dökülmüyor ve orada doğa kendini tamamlamaya çalışmış. Otlar bitmiş, ağaçlar bitmiş, kuşlar oraya gelmiş, bir cennet oluşturmuş. Bir şehir için o kadar büyük bir şans ki ve biz bu şansı betona heba ediyoruz. Oraya cicili bicili betonlar kullanarak güya beton cenneti yapacağız. Ama kuşları yok ediyoruz. Bugün kokarca illetiyle niye karşılaştık? Hangi doğal zinciri kırdık bilmiyoruz. Lütfen kuşlarımıza ve doğal alanımıza sahip çıkalım. Bu şehrimiz için büyük bir şans. Ben öyle görüyorum. Bizim ordumuzun gerçekten özel bir alanı olacak. Yetkililere de sesleniyoruz. Lütfen buraya kıymayın.
Betonlaşmaya karşı yeşili korumak için buradayız.
Betonlaşmaya karşı olduğumuz için, e, Durugöl'deki betonlaşmaya karşı olduğumuz için buradaki eylemlere katılıyoruz.
Ben İlkay Karavelioğlu. Bugün burada toplanmamızın sebebi e, rant için, betonlaşmayı önlemek için, kuş cennetini korumak için.
Merhabalar, ben Sümeyye Sezginbaş, emekli öğretmenim. Ünye Çevre Platformu'ndan katılıyorum ama ORÇEV üyesiyim tabii ki. E, turnalar özgür uçsun, doğamız e, hoyratça katledilmesin, e, yaşam alanlarımıza bütün canlıların da birlikte yaşayabilecekleri şekilde e, rantsız, çıkarsız, müdahalesiz e, olarak hep beraber paylaşalım istediğimiz için bugün buradayım.
Durugöl Mahallesi'nde Melet Irmağı kıyısında eski çöp alanının imar değişikliği yapılarak yapılaşmaya açılmak istenmesine karşı kamuoyu oluşturmak amacıyla başlattığımız çöp, çadır nöbetinin on üç on altıncı gününde nöbetimize devam ederken Melet Irmağı kıyısı tamamen yeşil alan ve kuş cenneti olarak düzenlenmeli.
Talebimizi görmek istemeyen gözlere göstermek, duymak istemeyen kulaklara duyurmak, duyurmak için bugün bu yürüyüş gerçekleştirildi. Yeşil alan ve kuş cenneti talebimizi bundan sonra da demokratik hakkımız olan eylemlerle, etkinliklerle sürdüreceğiz. Amacımız betonlaşmayı önlemek. Ordu Büyükşehir Belediyesi bu alanın betonlaştırılmak için önce imar değişikliği yaptı. Ordu Çevre Derneği olarak partilerin ve S T K'ların desteğiyle, katkılarıyla Ordu İdari Mahkemesi'ne açtığımız davayı kazandık. Daha sonra Ordu Büyükşehir Belediyesi Diyanet İşleri Başkanlığı'yla yaptığı protokolle alanın bir bölümünü devretti. Buraya Diyanet İşleri Baş, e, Başkanlığı İslam Enstitüsü yapmak istiyor. Yapılan ihalenin iptali için dava açtık. Dava istinafta, karar bekliyoruz. Burada şunu vurgulayalım ki bu alana okul, okul da kütüphane de yapılsa kabul etmiyoruz. Bizler buranın yapılaşmasına karşı çıkıyoruz. Ne yapılırsa yapılsın istemiyoruz ve buranın yeşil alan ve kuş cenneti olarak düzenlenmesini istiyoruz. Çadırdan yükselen sesimizi duyan tek tek yurttaşlar, partiler, sendikalar, dernekler destek ve dayanışma ziyareti yapıyorlar. Gece nöbeti tutuyoruz. Bu net ne kadar haklı bir isteğimiz dillendirdiğimizde kanıt, kanıtlıyor. Ancak burayı betonlaştırmak isteyenler, isteyenler görüyor, görmezlikten geliyorlar. Duyuyor, duymazlıktan geliyorlar. Bilinmeli ki mücadelemiz günlük değil. Yargı süreci devam ederken kamuoyu oluşturmak, halkın talebinin gerçekleşmesi için dayanışmamızı büyütüyoruz. Birkaç gün önce Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Hilmi Güler, üç cinayeti önledik demiş. Betonlaştırmak istenen yerleri kurtardığını söylemiş. Kirazlimanı Mahallesi'nde belde evlerinin yerine yapılan dev bloklara, Durugöl Mahallesi'nde Durugöl alanının betonlaştırılmasını projesine, Ünye Çamlık'ta ağaç kesme girişimine karşı derneğimizin de içinde olduğu Ordu kamuoyunun mücadelesini görmezlikten gelmiş. Şimdi dördüncü cinayeti kendileri işliyor. Bu cinayete izin vermeyeceğiz. Ordu Büyükşehir Belediyesi Ordu'yu turizm şehri yapmak istiyorsa eski çöp alanını betona boğmak yerine yeşil alan olarak koruma altına alarak kuş cenneti yapılmasıyla ekoturizme kazandırılmalıdır.
Buradan yetkililere bir kez daha sesleniyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı ile yapılan protokolü iptal edin. Burada imar değişikliğine gitmeyin. Ordu halkı burasının ağaçlandırılmasını, yeşil alan olarak düzenlenmesini istiyor. Kuşların göç konaklama alanını betonlaştırmayın. Bu konuda talebimiz nettir ve kararlıyız. Mücadelemiz çeşitlenen, çeşitlenen eylem ve etkinliklerle devam edecek. Buraya gelen